Evet arkadaşlar, merhaba, ben Doğukan. Saatin ikisi ve Survivor videosu çekiyorum. Saçma bir şey biliyorum. Onun için hemen sizi delirtmeden bir başlayalım. Hemen bir tane ağaç keselim. Gel gel gel. Kestim siz videoyu başlatmadan önce de. Kaz kaz. Böyle değil tabii ki de. Tamamdır. Onu nereye koyalım? Onu şuraya koyalım hemen. İşte onları nasıl koyduğumuzu unuttum. Hı, tamam. Sen orada dur. Anam be, ben az avlanayım. Ya da onu da mı yanıma getirsem ki ya? Ya dursun orada bırak. Evet. Abi hep koyun var ya. Ne? Başka hayvan yok mu? Bu ne IQ? Başka yemek yok mu lan hak? İnsan bir tavuk koyar lan şuralara. Lan tavuk. Gelsen ya. Lan tavuk. Tavuk. Tavuk gelsene tavuk. Bile bile bile. Şunun masumiyetine bak. Uuu. Lanet olsun sana. Şeker kamışı var. Abi gebereceğim canım. <laughs> Gebereceğim. Aha. Mucize. Yumurta. Pişirek mi? Aha inek de buldum. Oley.
Evet. Lan tam karşımızdaymış ama oradan dolaştım buraya geldim. IQ'luk ya. IQ'luk bizde baba. Hadi lan geber. Deri çıktı tamam. Kazmayı ne yaptın lan? Çiğ inek eti. En sevdiğimden. Şimdi şunu da yiyelim. Lan o da zehirliymiş. Açlık. Allah. Başka zaman çıkar, şimdi çıkmıyor. Tat, gel lan buraya. Ya bu nasıl mouse? Kazmam bitti lan. Şimdi yapalım mı? Yapalım mı? Yapalım mı? Şimdi ev neredeydi? Evi kayboldu değil mi? Yok şuradaymış. Abi gece nerede kalacağım? Ben nerede kalacağım? Ben nerede kalacağım? O neydi lan? O neydi lan? Lan what the fuck ya, yemin ediyorum. Ya bunlarla olmaz. Evet. Yatak ilk defa yapacağım beyler. Onun için hatalı olabilir. Kırık taş yok, aldı işte. Gece oldu ya. Şuradan hemen bir yerden kırık taş bulayım. Sonra orada kalırım. Deme demedim mi? Deme demedim mi? Gönül sana söylemedi. Evet. İn in in, gel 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 gel. Cibi cibi şak şak şak. <clears throat> Abi hemen hadi hemen hemen. Nerede lan bu? Hadi hadi hadi. Cibi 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 şak şak. Hemen hemen hadi la. La hadi la. Bismillah diyelim. Şöyleydi, evet böyleydi galiba. Lan nasıl? Lan IQ ya, aman koyayım ben senin aklına ya. Ya aman koyayım, yatak yok. Hayır, yatak nasıl yapılıyordu onu söyleyeyim. Ha lan ha, bundan yapılıyordu galiba. Yanlış mı koydum, ne yaptım? Yo, bundan ne yapılmıyor? Ağaç tahta değil mi bildiğimiz? Senin beynine sıçayım.
Hadi hadi kas kas kas. Abi bu bok bilmiyoruz ya. Biliyor sonra diyor geri zekalı Minecraft videosu çekeceğim diyor. Çeksen ne hocam mal. Daha yatak yapmayı bilmiyorum. Allah'ım yarabbim sinir oldum ya. Şimdi yine olmayacak. Yine sinirlendim. Geri zekalı geri zekalı. Al işte al al. Olmuyor. Lanet olsun ya. Evet. Beyler. Salak. Bu mal kendi yaptığı yatağı bilmiyorum. Ben ne yaptım oğlum? Sus lan. Sen suçun zaten. Ben şu yatak yapmayı öğreteyim. İkinci videomu sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.